Şu anda hasta yatmakta olan özürlü bir hastamız için jandarma ekipleri tıbbi malzeme, ilaç götürmek zorunda kalıyor. Yaklaşık kar kalınlığı elli santimin üzerinde, bir buçuk kilometre yolu zorlukları aşağı aşağı jandarmamız hastaya ulaşmaya çalışıyor. Allah jandarmamızın Mehmetçiğini
Orhan Bektaş, Şinevi burası.
Evet komutanım.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz komutanım.
Talep ettiğiniz ilaçlar ve ihtiyaçlarınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim komutanım.
Devletimiz her zaman yanınızdadır.
Allah razı olsun komutanım sizlerden.
İstediğiniz saatte yedi yirmi dört telefonumuz açık.
Evet. Evet komutanım.
Her türlü ihtiyacınızı karşılamak için biz hizmetinizde bekliyoruz.
Evet komutanım. Sağ olun komutanım. Teşekkür.